Bu videoyu sadece sadece Robux olmayanlar izleyebilir. Senin de o zaman şu an Robux'un yok demek ki. He, bedava Robux mu kazanmak istiyorsun? O zaman benim dediklerimi yaparsan Robux kazanabilirsin. İlk önce ilk önce kanala abone ol ve like at. Attın mı? Atmışsa çok teşekkür ederim. Şimdi Robux nasıl kazanacağını söylüyorum. İlk başta videonun sonunda en sevdiğim hayvanın ilk ilk harfini koyacağım. Eğer en sevdiğim hayvanı bilirsiniz yoruma yazın. Ve ikinci videomda doğru bilenlere Robux satacağım. Herkes yoruma yazsın. Videonun sonuna koyuyorum en sevdiğim hayvanın adı.